Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi beşinci konuya geçiyoruz. Hocalarım burası çok önemli. Her sene soru geliyor. Her sene bir te rivayet tefsiri mi, dirayet tefsiri mi, bunun özelliklerinden olabilir. Bunun içerisindeki müfessirlerden olabilir. Veya o müfessirin eserinin içeriğinden sorulup bu hangi müfessire aittir diye sorulabilir. Ama kesinlikle bir sorunuz kesin ve kesin var diyorum hocalarım. Şimdi beşinci konumuzda biz kaynak bakımından tefsir çeşitlerini işleyeceğiz. Burada rivayet tefsiri ve dirayet tefsiri var. Artık tefsirlerin neler yazılmış, hangi konularda yazılmış, neler üzerinde durulmuş, bunun üzerinde duracağız. Birincisi rivayet tefsiri. Hocalarım biz buna mesur, mesur, nakil de diyoruz. Burada hocalarım rivayetten kastı rivayet üzerine gelen ve onun üzerine yazılan tefsir demektir. Sözlükte birini su kaynağına götürmek ve su içirmek gibi anlamlara gelmektedir. Sözlük anlamdan ziyade te, e, terim anlamı bizim için daha önemli. Terim anlamı ise KUR'AN'ı KUR'AN, Hazreti Peygamber'in sünneti ve selefin açıklamalarıyla tefsir etmek demektir. Bu yüzden mesur veya nakil tefsirde denilmiştir. Hocalarım rivayet tefsirinin ve dirayet tefsirinin belli başlı zaaf noktalar vardır. Şimdi buna değineceğiz rivayet tefsirine. Rivayet tefsirinde hocalarım tefsirde uydurma haberlerin çok olması. Çünkü rivayet üzerine aldığından dolayı belki o e, bize ulaşan rivayet uydurma rivayet olabilir. Bundan dolayı da bu bir zaaf unsurdur. İkincisi isnatların hazmedilerek yani düşürülerek sadece metinlerin yer alması. Yani kimden isnat edildiğini bilmeden, yani biliyorlar ama onu düşürüyorlar, onu e, metin içine yazmıyorlar. Sadece metnin ana kısmını yazarak e, bize tefsir ediyorlar. Üçüncüsü ise İsrailiyata dair haberlerin tefsire karışması. Zaten olay bundan sonra kopuyor hocam. Yani İsrailiyat, İsrailiyata biraz daha fazla e, başvuruluyor. Şimdi belli başlı e, rivayet tefsirleri vardır. Bunlar kimler hocalarım? Şimdi tek tek bakalım. Taberi'nin Camiül Beyanı var. İbn Ebi Hatim Tefsir KUR'AN'ın Azimi var. Ebu Leys Semerkandi'nin Tefsir KUR'AN'ın Azimi var. Sa'alebi'nin Keşfül Beyan var. Begavi'nin Mealimut Tenzil var. İbn Kesim'in Tefsir KUR'AN'ın Azim var. Sealibi'nin Cevahirül Hisan ve Suyutu'nun Eddurrul Mensur adlı eseri var. Hocalarım burada bakın KUR'AN-ı Azim'le ilgili biten, Tefsir KUR'AN-ı Azim'le biten bütün eserler rivayet tefsir içerisindedir. Ayrıca tenzille biten, şimdi birazdan dirayete bakacağız. Orada da tenzille biten var. Tenzille biten tek kişi var. Begavi'nin Mealimut Tenzil adlı eseri sadece rivayette vardır. Bakın karıştırmayın. Tenzil şıklarda ve aşağıdakilerden hangisi rivayet tefsiri e, alim ve işte tefsirinden birisi değildir der. Begavi Mealimut Tenzil der. Ha, şurada da atıyorum ne var mesela? E, Nesefi'nin Medarikut Tenzil adlı eserini koyar. Ondan sonra hocalarım karışıklığa gidilebilir. Yani bu tenzillerde bir tane arkadaşlar e, rivayette var, iki tane de e, dirayet tefsirinde var. Bunu özellikle bilelim.
Hocalarım tek tek şöyle içeriğine baktığımızda zaten anlaşılıyor bunlar. Taberi'nin Camiül Beyan adlı eseri. Bakın Taberi mücerret ve müstakil rey ile, yani akıl ile KUR'AN tefsir etmekten kaçınmış, akla başvurmamış, yani dirayet özelliğine hiçbir şekilde başvurmamış. Aksine davrananları da uyarmıştır. Eserinde tefsir yerine tevil kelimesi kullanılır. Bunu bilelim. Ona göre asıl KUR'AN zahirdir, yani görünendir. Bu eser ilk rivayet tefsiridir hocalarım. Bakın burayı puntolaştırıyorum. Lütfen bilelim. Taberi tefsir tarihindeki önemli müfessirlerden birisidir. Bu eser KUR'AN ayetlerinin yorumlarına açık anlamalar ansiklopedisi özelliği taşıyan ilk eserdir. Bakın hocalarım şunu öncülde verebilir. Camül Beyan'la ilgili bilgileri şuradan verir, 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 verir. Bu hangi işte alim ve eserine aittir diye sorar. Bunları bilelim. Belli başlı ayırt edici özelliklerini bilelim. Taberi bir ayeti tefsir ederken önce ayet hakkında genel açıklama yapıyor. Bakın önce ayetle ilgili açıklama yapıyor. Ayetin nasıl anlaşıldığını belirtir. Sonra ayetin anlamı ve yorumu ile ilgili Hazreti Peygamber, sahabe, tabiinden kim ne demişse onu sırayla söylüyor. Yani rivayet ediyor hocalarım. Bazı rivayetler arasında anlam ve yorumu en doğru tespit edeni belirtir hocalarım. Bu bir özellikle bakın bunlar bir öncüldür. Bunları ufak bir kağıda yazarsanız yine görünen bir yere asarsanız hem göz aşinalığı, görsel zeka hem de kulak aşinalığı tekrar ettiğiniz sürece daha belirleyici olur. İkincisi Ebu Leys el-Semerkan'ın Tefsir KUR'AN-ı Azimi. Tefsir KUR'AN-ı Azim'le ilgili ne kadar eser varsa hepsi rivayettir hocalarım. Burada daha çok tasavvufu işraki tefsir ekolünün ilk örneklerini gösteriyor Ebu Leys. Üçüncüsü ise bakın tenzilde, tenzille bitenler içinde sadece Begavi'nin Mealimut Tenzil adlı eseri rivayet tefsir özelliğindedir. Ee, diğerleri dirayet tefsirindedir. Begavi'de ise burada hemen hemen her sayfasında hadiste otoriter olduğunu yaptığı ve tespit yorumlarda göstermektedir. Ayeti açıklarken bir başka ayet ve hadisten destek almıştır. Hurufu mukatta hakkında görüş belirtmez, sadece onları aktarmıştır. Onunla ilgili görüş belirtmez. Bu da bir ayırt edici özelliktir. İbn Kesir'in yine bakın tefsir KUR'AN'ın azmi var. İbn Kesir'e göre ise tefsir yollarının en güzeli KUR'AN'ı KUR'AN'a tefsir etmektir. Bu kadar. Bilseniz yeterli. Hocalarım dirayet tefsir ve rivayet tefsirini bakın şu an size en anlaşılır açık ve net bir şekilde aktarıyorum. Lütfen şu gördüğünüz şurayı bir kağıda yazınız ve şu tefsir KUR'AN, bakın bunlarla ilgili özellikle tefsir KUR'AN'ın azimleri, azimle biten her şey rivayettir. Tenzille bitenlerden sadece Begavi'nin Mealimü Tenzili e, rivayettir. Bunu bilelim ve içerindeki belli başlı özellikleri bilelim, yeterli. Bakın üç tane tefsir KUR'AN-ı azim var. Kim bunlar? İbn Ebi Hatim, Ebu Leys Semerkandi, bir de İbn Kesir. Bitti. Zaten geriye kalanlar da e, Taberi'nin Camül Beyan hocalarım bunu yani bunu kodlamanıza gerek yok. Zaten bu yıllardır görüyoruz. Saleb'in keşfü ve Saleb'i keşfetti. Ondan sonra Salebi ise Cevahirül Hisan. Oradan da Hisan aktardı Salebi. Suyut'un net Durrul Mensur'u Suyut'u Durrun dedi en sonunda mesela. Böyle kendiniz ufak kodlama yapabilirsiniz.
Dirayet tefsirine geçelim hocalarım. Dirayet tefsirinde ise e, bir şeyin mahiyetini bilmek, kavramak, idrak etmek demektir. Dirayet terim olarak terim anlamı bizim için daha önemli. Yalnızca rivayetlere bağlı kalmayıp değil, edebiyat, mantık, kıyas ve hemen hemen bütün ilimleri içine katmıştır. İlimlere dayanarak yapılan KUR'AN tefsiridir. Bundan dolayı buna akıl ve rey, rey ve akli tefsiri denilmiştir hocalarım, unutmayalım. Peki dirayet tefsirinin esasları nelerdir? Müteşabih alana ait hususları farkında olması lazım. Yani dirayet tefsirini yapacak kişinin bu müteşabihin ona göre bir şey yapması lazım. İki, yorumlarına delil ve karineye dayanmak, kişisel ve subjektif yorum yapmaktan kaçınmaktır. Yorumlarda böyle yani şans eseri yorum yapamıyorsun hiçbir şekilde. Mezhep taassubundan uzak durman lazım. Mesela burada en çok Zemahşeri'nin Keşşaf adlı eserdir. Muhammed Zemahşeri biliyoruz ki bu Mutezili bir alimdir. Kendisi Türktür. Hatta Araplara gelin Araplar yani şunu diyor kendisi rivayeti söylüyor. Araplar gelin size dininizi öğreteyim diye de söylüyor. Çok büyük bir dil alimidir. Arap dili üzerine Zemahşeri. Kendisi e, Mutezili olduğu halde Keşşafında Mutezili izler görülmez hocalar. Mezhep taassubundan uzak duruyor. Delilsiz olarak Allah'ın muradı konusunda kesin yargıya varmamalar lazım. Şimdi dirayet müfessirlerin uygulayacağı yöntemler var. Çünkü akıl olduğu için şimdi rivayette belli. Rivayet üzerine geldiği için bir yöntem esas tamam onda var ama belirgin değil. Dirayette ise akli olduğundan dolayı bir yöntem olması lazım. Birincisi tefsir, tefsir edilen kavram, konu veya ayete noksansız ve ziyadesiz mutabık olmalı. Her şey açık ve net olmalı, mutabık olacaksın. O ayete, o konuya, işte o e, noksansız olmasına. İki, hakikat ve mecaz ayrımına dikkat edilmelidir. KUR'AN'da hakikat de vardır, mecaz da vardır. Sen buna dikkat edeceksin hocam. Bitti. Üç, ayetlerin vahyedilmiş gayesini gözetilmelidir. Bu ayet vahyedildi. Sen buna yorum yaparken rastgele yapamazsın. Sen bunu akli tefsir yaparken rastgele yapamazsın. Vahyedilmiş bir unsur var ortada. Dört, ayetlerin siyakını dikkate almalıdır. Siyak ve sibakın öncelik ve sonrakının durumunu dikkate alman lazım. Beş, nüzul sebeplerini gözetmelidir. Şimdi nüzul sebebiyle ilgili şöyle bir durum var hocalarım. Ee, daha öncesinde dedim, bir önceki videoda dediğimiz gibi mesela kimdi? Hatta şuradan da söyleyeyim size. Mukatil bin Süleyman. Nüzul sebeplerini, her ayetin nüzul sebebini ortaya koyuyor ama arkadaşlar bizim elimize geçen ortalama bir yüz elliye yakın ayetin kesin nüzul sebebi belli. Onun dışındaki ayetlerde böyle fazla nüzul sebebiyle ilgili bir durum belirtilmemiş. Nüzul sebeplerini gözetmesi lazım bu yüzden de. Ona göre bir akli ve rey ihtiyacında, içtihadında bulunması lazım. Ayetlerdeki lafızların lügat, dil, sarf, nahiv ve belagat gibi bağlantılarını göz önünde tutmalıdır. Eğer arkadaşlar rast yani şunu söylüyor. Diyor ki tamam kardeşim sen dirayet yapabilirsin. Hiç problem yok. Sen e, dil, sarf yani o dilin özellikleri, dil bilgisini, sarfın, nahivini, belagatını e, bunları bilmezsen sen diyor yapamazsın bu işi diyor.
Tıkanırsın belli bir şeyden sonra yoldan da sapabilirsin diyor. O yüzden diyor e, bu da sizi aşırı tevile götürür ve sıkıntılık ortaya çıkar diyor. Bunu bilmen lazım diyor. Şimdi bazı dirayet tefsirlerini tanıtalım hocalarım size. Bakın Zemahşeri Keşşaf. Önemli. Sorar mı? Sorar. Zaten şimdi e, anlattıktan sonra hangisi daha önemli onun üzerinde de size söyleyeceğim. Videomuzda burada bu konuda bitirmiş oluruz. iki. Razi'nin Mefatihül Gayb. Kadı Beydavi'nin Envar-ı Tenzil, Nesef'in Envar-ı e, Medarikut Tenzil. Bakın tenzillerle iki tanesi burada. Ebu Hayyan'ın Bahrul Muhit, Hatib el-Şirbi'nin Siracül Münir, Ebussuud İrşad Aklı Selim, Ali Su Ruhul Meani, Reşit Rıza zaten şu iki kişi son dönem. Tefsirül Menar, Elmalı'nın Hak Dini KUR'AN dilde biliyoruz ki e, dirayet tefsiri. Maturid'in Tevilatul KUR'AN. Burada en önemlisi Maturidi'nin eseridir. Hocam bir de şöyle bir bilgi verelim. Mesela tevilatla ilgili yazılan bütün hemen hemen eserler Türkler tarafından yazılmıştır. Razi Mefatihül Gayb. Bu bir ansiklopedik bir e, tefsirdir hocalarım. E, Fahrettin Razi tefsir dışında kelam, fıkıh, felsefe, tıp, matematik alanlarında uzmanlaşmış bir alimdir. Onun bu özelliği Tefsir-i Kebir adıyla bilinen Mefatihül Gayb adlı eserinde görülebilir. Bir diğer isim bu eserin Tefsir-i Kebir. Aslında bu Tefsir-i Kebir içinde bir bölüm gibi düşünebiliriz. Bu yönüyle eser tefsirle birlikte zamanın çeşitli bilimsel bilgilerini de içeren ansiklopedik bir kaynaktır. Bitti. Hayatı boyunca Kerramilerle mücadele geçmiştir. Kerramiler onu zehirleyerek öldürmüş. Bu bir rivayettir. Tefsirin en önemli özelliği ayetlerin yorumuyla ilgili bütün bilgileri içeren ansiklopedik bir eser olmasıdır. Kadı Beydavi, Envarut Tenzil. Bir Kadı Beydavi'de var dedik, bir de Nesefi'de var dedik hocam e, tenziller. Kadı Beydavi'ninki Envarut Tenzil, Meda, e, Nesefi'ninki Medarikut Tenzil, Begavi'nin ise Mealimut. Bak Medarikut'la Mealimut karışır. Begavi Mealim. Begavi Mealim ya da Muallim dedik. Oradan da kodlama yapabilirsiniz. E, Kadı Beydavi de Envar. Kadının envarı lazım. Çağırın gelsin tenzilini. Beyzavi'nin tefsir kaynakları Zemahşeri ve Razi'nin tefsirleri, e, tefsirleri ile Ragıb el-İsfahani el-Müfredat adlı eseridir hocalarım. Yani kaynak olarak şu üçünü kullanmıştır. Bu tefsir çok ilgi görmüş, medreselerde ders kitabı olarak okutulmuş ve üzerine yüzlerce şerh ve haşiyeler yazılmıştır hocalarım. Avrupa'da ve İslam dünyasında birçok defa basılmıştır. Eşari hikmetlerini yansıtan bu tefsir ilmi, ta, ilmi tarzın en yüksek eserlerinden biridir. Bakın eşari. Demek ki neymiş? Eşarilerde dirayete başvurabiliyormuş. Bu tefsirin en önemli özelliği kendisinden önce yazılan tefsirleri özlü bir şekilde özetlemiş olmasıdır. Oo, hocalarım alın size, alın size en büyük özelliği. Kadı Beydavi'nin Envar Tenzil adlı eseri kendisinden önce yazılan e, tefsirleri özlü bir şekilde özetlemiş olmasıdır. Bunu bilelim. Zemahşeri Keşşaf'tan etkileniyor. Ayrıca kendisi sonra gelen Razi'de etki, Razi'den de etkileniyor yani kendisinden önceki.
Nesefi'nin Medarikut Tenzil adlı eseri, burada ise Nesefi tefsirinde dirayet olmasına karşın rivayete de bir kısım yer veriyor arkadaşlar. Bir diğer önemli kişi ise ebussuud. Bakın bunlar sormuştu hocam. Bunlar ebussuud daha önce sormuşlardı. Öncül olarak işte Numan Sani, Hatibül Müfessirin, Rum Diyan, Zemahşerisi e, bilgisini verip bu kimdir diye sormuşlardı. İlmin derinden de Numan Sani, Numan ismini biliyoruz ki e, Ebu Hanife'nin ismi olduğundan dolayı ikinci Numan diye adlandırıyor Hanefilerde. Hatibül Müfessirin yani müfessirlerin hatibi, Rum diyarının yani Anadolu'nun Zemahşer sokakta adlandırılıyor hocalarım. Bakın şu lakapları bilelim. Bir de irşat, akıl selim. Bitti. Alusi'nin Ruhul Meani adlı eseri var. Burada ise sureler ve ayet grupları arasında bağlantı, uyum, siyak, siyak, sibak durumu göz önüne alınmıştır hocalarım. Şimdi hocalarım burada bir sonraki şeye bakalım. Ha, Kurtubi'nin Camil Ahkamil Kur'an'ı var. Kur'an'daki ahkam ayetlerini ele alan Kurtubi'nin başça kaynaklarından biri de İbn-i Arabi'nin El Ahkam Kur'an adlı tefsirdir. Demek ki Kurtubi İbn Arabi'nin Ahkam Kur'an tefsirinden etkileniyor. Tefsirin mukaddimesinde ayetleri açıklarken hangi kaynaklardan istifade ettiğini değinilmiş. Bak hangi kaynaklardan e, istifade ettiğini söylüyor. Hangi görüşün kime ait olduğunu belirtiyor. Kurtubi eserinde ayetlerin nüzul sebeplerine, ayetlerde kıraat ihtilaflarına, lügat ve nahiv gibi konulara yer vermiştir. Bu tefsirin en önemli özelliği ayetlerin yorum ile ilgili bütün bilgileri içeren ansiklopedik bir eser olması. Bakın bu da ansiklopedik bir eser. Maturidi'nin Tevilat-ı Kur'an. İmam Maturidi'nin tefsir alanındaki eseri Tevilat-ı Ehl-i Sünne ya da kısa adıyla Tevilat-ı Kur'an'dadır. Maturidi alimlerin itikad mezhebinin kurucusudur. Biliyoruz bunu zaten. E, Tevilat-ı Kur'an'da tefsir ilmi, kelam, fıkıh, fıkıh usulüne dair konular yer vermiştir, ağırlık vermiştir. Günümüze ulaşan ilk dirayet tefsirdir hocalar. Bitti. Tevil yöntemi de uygulamıştır zaten. Şimdi şurada zaten biz bir bilgi verdik. Bilgi kutusu. E, hocalarım bu bilgi kutusu Milli Eğitim kitabına geçiyor. Zaten buraya baktığımızda e, sorular daha çok Milli Eğitim kitaplarından soruluyor hocalarım. Yani içeriklerini e, bilelim. Piyasadaki ne kadar e, benim gibi anlatan, e, ya benim gibi böyle not çıkaran veya kitap basan hocalarımız bunlar rastgele olmuyor hocalarım. Bunlar daha çok Milli Eğitim kitaplarından faydalanıyor. Verdiği örnekler dahi noktasına virgülüne kadar aynıdır. Hatta bu sene bir fıkıh sorusunda istisna mıydı, istisna mıydı? Bir soru da benim şey videosunda da var hocalarım. Bu tespit videosunda örneğin aynısını e, veriyor. Hangi işte delillerdir diye söylüyor. Bakın bunların hepsi e, Milli Eğitim kitaplarında var. Onu söyleyeyim. Taberi en önemli özelliklerinden biri ayetlerin tefsiriyle ilgili Peygamberimizin hadislerini, sahabe ve tabi'nin sözlerini bize nakletmiştir. Taberi'nin Camül Beyan. Maturidi'nin Tevilat-ül Kur'an'da Maturidi tefsirinin en önemli özelliklerinden birisi ayetleri tefsir ederken ehli sünnetin yorumlarını içermesidir. Zemahşeri'nin Keşşaf'ında Zemahşeri tefsirinin en önemli özelliklerinden biri Kur'an'ın icazı dil, bak dil bilimsel bir tefsir olması yönünde öne çıkıyor bu. Razi Mefatül Kayb'de ise Razi'nin en önemli özelliklerinden biri ayetlerin yorumuyla ilgili bütün bilgileri içeren ansiklopedik bir eser olması. Ansiklopedik bir eser deyince aklımıza Razi gelsin hocalarım, bitti. Kadı Beydavi'nin <clears throat> Beyzavi tefsirinin en önemli özelliklerinden biri kendinden önceki tefsirleri özlü bir şekilde özetlemiş olmasıdır. Kurtubi'nin tefsiri El Camisi, Kurtubi tefsirinin en önemli özelliklerinden biri ahkam ayetlerini tefsir ederek, bakın ahkam ayetlerini tefsir ederek onlardan çıkarılabilecek fıkıh hükümleri açıklamasıdır. Celaleyn tefsiri var. Celaleyn tefsirinin en önemli özelliklerinden birisi Kur'an'da geçen kelime ve ayetlerin anlamlarını kısa ve kolay bir şekilde açıklamıştır. Bunun içinde dirayet de var, rivayet de var hocam. Onu e, ayet edelim. Şimdi Türkçe tefsirlerimiz var. Ben üç tanesini aldım. Türkçe tefsirlerde birincisi Hak Dini Kur'an Dili Elmalılı Hamdi Yazır'ındır. bin dokuz yüz yirmi altı ile bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında Elmalı Muhammed Hamdi Yazır tarafından yazılmıştır. T B M ve Atatürk'ün talebi üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı Türk okuyucusunun Kur'an'ı anlamasını sağlamak amacıyla Hamdi Yazır'dan bu tefsiri yazmasını, hazırlamasını istemiştir. Yazır tefsirini hazırlarken, yazarken ayetler arasındaki münasebetler, siyak, sibak durumu, kıraat-ı aşareyi, on kıraat imamını gerekli yerlerde kelime terkimi izahını yapmıştır. İtikat ehli sünnet ve amelde Hanefi mezhebine bağlı kalmıştır. Ee, şiir yöntemine de başvuruyor hocalarım. Şiirle istişat da yapmıştır. İlmin ışığında Asrın Kur'an tefsiri Celal Yıldırım Hocanın son dönem İslam alimlerinden Diyarbakırlı Celal Yıldırım'dır. E, tarafından kaleme alınan Türkçe bir tefsirdir. İlk cildi bin dokuz yüz seksen beş, onu geçin hocam. Sadece ismini bilin yeterli. Şunu da ismini bilelim yeterli. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe meali alisi ve tefsiri Ömer Nasuhi Bilmen. Bunu bilelim yeterli. Sadece şu Elmalılı Hamdi Yazır'ın özelliklerinden şu şuraya kadar olanı bilelim. Yeterli bizim için. Şimdi hocalarım size dirayet ve rivayet tefsirini anlattım. Buradan önemli olan yerlerde şimdi size söylüyorum. Benim tahminimce taberi zaten baştır. Onu bilelim. Bakın İbn Kesim. İbn Kesir. Şu tefsir Kur'an-ı Azimler üç tane oldu mu genelde Ö S Y M bu durumlardan kaçıyor. Benzer isimler olduğunda kaçıyor. Ya da bir tanesini sorarken şu ikisini sormaz. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. O yüzden şunların bilin. Yani şu tefsir Kur'an-ı Azimleri bilin kimlere ait olduğunu. Ee, belki öncülde verir. Ee, karıştırmazsınız. Nokta atışıyla yaparsınız. Ama Ö S Y M genelde üç tane ya da böyle aynı olan şeylerdir, eserdir, şeydir, bunlardan kaçıyor, onu bilelim. Salebi'nin Keşf Beyan. Bakın Suyuti önemli, İbn Kesir önemli, Taberi önemli, Begavi önemli benim için. Yani sınavda sorma ihtimali yüksek. Benim kendi gördüğüm. Dirayette ise Zemahşeri, Razi, e, Kadı Beydavi, Ebussuud, Reşit Rıza, Maturidi ve Alusi önemli. Diğerlerinde isim ve eserini bilin, içeriğini bilmeyin yeterli hocalarım. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Ek bilgiler vererek sizlere daha yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizden ricam kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarsanız ve çalışan arkadaşlarınızla kanalı önerirseniz çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki başlığımızda artık yavaş yavaş tefsir e, kolileri, e, klasik tefsir, çağdaş tefsir ekollerine gireceğiz. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum hocalarım.